Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizlere daha önce Kiwi KCC 4325'in videosunu çekmiştim ancak çok fazla içime sinmedi. Çünkü video içerisinde örnek gösterirken kanepe üzerindeki yanık bir bölgeyi temizlemeye çalışmışım ve çıkmıyor diye de böyle kendimi çok fazla strese sokmuşum. O videoya gidip izleyebilirsiniz. Ayrıca da eksik verdiğim bilgiler vardı. Bundan dolayı aslında video sevildi, beğenildi. Aslında olumlu yorumlar geldi ama ben beğenmedim, sevmedim. Yenisini çekmek istedim sizlere. Daha detaylı, çünkü şu an makineyi de yaklaşık 3-4 aydır kullanmaktayım ve birçok işimi çözdü. Birçok iş yaptım bu makineyle birlikte. Bundan dolayı şu anda bu makineyle ilgili hem genel görüşümü söyleyeceğim hem de tekrardan sıfırdan size tanıtacağım arkadaşlar. Alınır mı alınmaz mı çok net bir şekilde söyleyeceğim. Sardırmadan sonuna kadar dinleyin. Zaten kısa net öz video olacak. Öyle uzatmayacağım, hiç aralara girmeyeceğim. Öncelikle arkadaşlar makinemizin boyutundan bahsetmek istiyorum. Makinemiz gerçekten çok yer kaplamayan ufak bir makine. Ama ufak olması sizin gözünüzü korkutmasın ya, ufacık bu neyi çekecek demeyin. İnanılmaz bir gücü var. Az sonra bunu göreceğiz. Az sonra sizin için koltuğun üzerine bir şeyler döküp onu çekeceğim. Bakalım çıkarıyor mu diye test edeceğim. O kadar güveniyorum şu an bu makine. Bir reklam, sponsorluk falan da yok. Kiwi bana sponsor olabilirsin bu arada. Evet arkadaşlar, önce kablosuyla başlayalım. Makinemiz bu şekilde geliyor bize. Çok uzun bir kablosu var. Yani 2 metre civarında bir kablosu var. Kablosu yeterli. Kablo kalınlığı da gayet güzel. Kolay kolay yıpranacak bir kablosu yok. Şöyle bir hortumla birlikte geliyor arkadaşlar. Hortum buranın girişi makinenin girişine bağlanıyor. Ardından şu başlıkların hepsi çıkabiliyor. Bu başlıkların hepsi çıkabiliyor. Bu başlıktan 3 tane var. Üçünü de hemen yeri gelmişken göstereyim size. Bir tanesi şöyle fırçalı. Burasında fırça var. Eğer fırçalamak isterseniz yüzeyini, az sonra ben fırçalayacağım mesela bununla arkadaşlar. Aynı zamanda şu bölümden de suyu yine çekiyor. Birazcık kirli, kusuruna bakmayın. Şu en büyük gözü arkadaşlar. Bunların hepsi şurada bir çentik var. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Şurayı da görüyorsunuz. Denk getiriyorsunuz. Şuradaki çentiğe de oturduğu zaman direkt tık diye geçiyor. Bakın. Böyle birazcık baskı, tık diye ses geldi. Şu an bu buna oturdu. Şurada bir mandala var arkadaşlar bu kolun. Bu mandala bastığımız zaman şu an görüyorsunuz. Mandala bastığımız zaman su atıyor. Az sonra göstereceğim yere su doldurduktan sonra. Boruya baktığımız zaman bu boru genelde arkadaşlar elle kuvvet uygulayacağımız bölgelerde kullanılıyor. Boyutu da gayet iyi. 1,5 metre civarında bir boyutu var. Direkt şurada tutma yeri var zaten. Şuradan tutuyorsunuz. Hatta şöyle tutuyorsunuz. Güç alıyorsunuz biraz. Şurayı zemin olarak düşünün. Böyle güç uyguluyorsunuz. Aynı zamanda güç uygulamak istemiyorsanız, halıyla falan yapacaksanız size uzatma aparatları da göndermişler arkadaşlar. Şu şekilde uzatma aparatlarımız var. Şu şekilde birbirine geçiyor.
Ve uzun bir aparat oluyor. Bu aparatı bu hortumumuza bağlayarak ayakta da yapabiliriz ancak ayakta ben denedim. Çok başarılı olmuyor çünkü ayaktayken tam o hizalamayı yapamadığınız için suyu tam çekmiyor. Çekmediği için de açıkçası başarılı bir iş yapamıyorsunuz. Bu makineyi kullanacaksanız, halı yapıyorsanız da, koltuk yapıyorsanız da, ne yapıyorsanız yapın, elinizle böyle eğilerek yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Zaten bir iki seferde tertemiz yaptığı için çok fazla da sizi yormuyor. Bunların bağlanıp çıkarması da gayet kolay. Başka ne göndermişler? Şöyle de bir fırça göndermişler arkadaşlar. Bu borunun içinde herhangi bir şey kalırsa bu şekilde temizlemek için. Ben hiç kullanmadım şimdiye kadar ancak kullanan olabilir. Şimdi gelelim makinemizi tanımaya. Şöyle biraz kameramızı indirelim. Makinemizin arkadaşlar iki tane bölümü var. Bu bölümlerden bir tanesinde Dirty Water, bir tanesinde Clean Water yazıyor. Dirty zaten pis, kirli anlamında. Burası şöyle kendinize çekerek geliyor ve şu hazne elinize geliyor. Şurada bir çentik var. Bu çentiği elinizle açıyorsunuz ve bunun içi açılıyor. Bunun için arkadaşlar siz ilk başta hiçbir şey koymuyorsunuz. Sadece içinden gelen kirli su geliyor bunun içine. Bunu en son işimiz bittikten sonra temizlemek için kullanıyoruz. Yani Dirty Water'a ayrıyeten ilk etapta hiçbir şey yapmıyoruz. Bizim ilk etapta yapacağımız şey Clean Water arkadaşlar. Clean Water temiz su. Temiz suyu bunun içine dolduracağız. Peki nasıl dolduracağız? Herhangi bir giriş yok. Giriş burada arkadaşlar. Burada bir tane plastik civata var. Bu civatayı açıyoruz. İçerisine suyu koyuyoruz. Ardından bu civatayı kapatıyoruz. Bunun içinde bir mekanizma var. Bu mekanizma sayesinde içine su alabiliyor arkadaşlar ve koyarken de, bunu yerine koyarken de bu vesileyle su akıtmamış oluyor. Çok güzel bir sistem yapmışlar. Gayet rahat bir şekilde oturuyor. Diğer tarafına baktığımız zaman arkadaşlar burada bizi iki tane tuş karşılıyor. Bir tanesi açma kapama tuşu, bir tanesi de devir tuşu. Açma kapama tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar makine birinci devirde şurada bir tane ışık yanacak zaten, az sonra göstereceğim. Işıkta çalışmaya başlayacak. Az güç ile çekmeye başlayacak. Eğer ben buradaki 1/2 tuşu var, ona basarsam ikinci devire geçecek. İkinci devirde de daha hızlı ve daha kuvvetli çekim yapıyor arkadaşlar bu şekilde. Başka bununla ilgili anlatacağım bir şey var mı? Bakıyorum. Başka anlatacağım bir şey yok. Makinemiz bundan ibaret. Şimdi isterseniz çok fazla uzatmadan içerisine bir temiz su koyalım. Temiz su koyduktan sonra koltuğumuzu bir kirletelim. Kirlenen yeri bakalım çıkaracak mı? Buna bakalım. Daha sonrasında da kirli su haznesinde neler çıkmış, kirli su haznesinde beraber dökelim. Sizlere hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben içerisine temiz su bölümünün içine su koyup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şu anda temiz suyumu doldurdum ve elime iki tane kalem aldım. Ufak çocuğu olanların ortak sıkıntısı böyle keçeli kalemlerle koltukları boyayabiliyorlar.
Bakalım bunu çıkarabiliyor mu? Bunu çıkarması çok önemli. Bunu çıkarıyorsa bütün kiri çıkartır. Ben de deneme amaçlı böyle bir şey getirdim. Şimdi koltuğa tutacağım kamerayı ve bunlarla birlikte temizleme yapacağım. Ve ucuna da fırçalı olanı taktım arkadaşlar. İnternetten zamanında aldım, böyle çok ucuz olan bir döşeme temizleyici var. Markası bile belli değil. Herhangi bir döşeme temizleyici. Ayrıca bir fısta Asperox sıkacağım. Asperox çünkü yoğun lekeler için çok etkili. Ben daha önceki videomda arkadaşlar şunu söylemiştim. Bu makinede temiz su haricinde bir şey kullanılmıyor demiştim. Ancak şurada yanılmışım ben. Dediğim şey şöyle doğru. İlk suyu sıkacağımız zaman içerisinde köpüklü su olmaması lazım. Temiz su haznesine sadece temiz su sıkacağız. Ancak yüzeye döşeme temizleyici tarzı şeyler sıkabiliyormuşuz. Bunu da beni uyardılar. Böyle olduğunu söylediler. Teşekkür ediyorum arkadaşlarıma. Yüzey temizleyici falan kullanabiliyoruz. Ancak temiz su haznesine koyduğumuz zaman bütün boruları tıkıyor ve çok büyük sorunlara yol açıyor arkadaşlar. Bu arada bu videodan sonra da halımda çok fazla leke var. Size söz vermiştim. Bu makineyi halıda deneyeceğim demiştim. Hemen şu an bu video bittikten sonra halı videosunu da çekeceğim. Hemen peşinden çekeceğim ve 1-2 gün içerisinde de bu videoyu da atacağım. Bunun için kanalıma abone olursanız ve bu videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hadi şimdi birlikte koltuğumuzu kirletelim, ardından da temizleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya çizdim. Hatta baş harfimi yapayım. Şöyle R yapalım. Ondan sonra ardından yeşille de böyle bir E yapalım. Ondan sonra şuraya bir şöyle kalp çizelim. Şöyle de bir yuvarlak çizelim. <laughs> Yalnız çıkmazsa çok kötü olur, çok kötü oldu. Bayağı kötü oldu. Bakalım çıkacak mı arkadaşlar? Çok önemli bir konu. Power düğmesine basarak suyumu atmaya başlıyorum. Şu düğmeye basıyorum arkadaşlar. Ve suyumu atıyorum. Su atma gücü gayet güzel. Şimdi ilk etapta bir üzerindeki pisliği almak için bir çekelim. Ardından bir daha sulayalım. Şöyle hafiften bastırıyorum. Arkadaşlar direkt bakın, çıkan renge bakın şimdi, bakın. Boyaları görebiliyor musunuz? Arkadaşlar boyanın rengini görebiliyor musunuz? Çıktı bu. Abi bu ne? Arkadaşlar <laughs> hiçbir şey yapmadan çıktı bu. Biraz daha çizelim. Durun. GS yazalım. GS3 FB1 yazalım. Bir daha çekelim bakalım. Hatta şöyle siz daha iyi görün. Bakın.
Ya inanılmaz bir makine. Arkadaşlar benim burayı hiç çitelememe bile gerek kalmadı. Hala da mavi mavi çıkıyor. Şimdi ikinci kademesini alalım. Bakalım hala çıkacak mı? İkinci kademenin gücünü ölçelim. Şu an ikinci kademeyi aldım arkadaşlar. Başlığı da değiştiriyorum. Bu başlığı çıkartıyorum. Şu başlığı alıyorum. Bunu da daha iyi göreceğiz. Birazcık da su atalım. Bakalım hala sarı sarı çıkacak mı? Çekim gücünü ölçelim. Mavi mavi gelen suyu görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Siz kendiniz gördünüz. Tertemiz oldu. Yani hiçbir şey sıkmadan bile direkt suyla bile çekebildi. Çünkü gerçekten çekim gücü çok güzel. Ancak sizlere halı üzerinde göstereceğim. Şu anda halıya başlayacağım ve halıda çok inatçı lekeler var. Acaba bunları çıkartabiliyor mu? Şimdi onu çekeceğim. Dediğim gibi o videoyu da en geç bir gün içerisinde sizlere yayınlayacağım. Sizlerden ricam like atıp kanalımı ziyaret edip abone olursanız çok memnun edersiniz beni. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.